Herkese merhaba, herkese selamlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Amerika Başkanı Donald Trump'ın Gazze planı açıklandı. Netanyahu'yu yanına aldı Trump ve çok büyük bir başarı, çok büyük bir aşama kat edilmiş gibi planını açıkladı. Görebildiğim kadarıyla plan bazı basın yayın organlarında sanki Gazze'ye nihayet barış gelmiş gibi yansıtıldı. Sanki Gazze'liler kurtuldu, çatışmalar bitti, İsrail'in de işgali sona erecek. Böyle bir şey yok. Öncelikle şunu söyleyeyim. Trump'tan Gazze'ye hiçbir hayır gelmez. Hani öyle bir haber duysam inanın hani doğruluğuna inanmam. Trump Filistinlilere günahını bile vermez. Böyle düşünüyorum. Umarım yanılıyorumdur. Bir kere sözde barış planı Trump'ın İsrail Başbakanı Netanyahu ile görüşmesinden sonra açıklanıyor. Neymiş efendim? Trump Netanyahu'yu ikna etmiş. İsrail'i barışa razı etmiş. Amerika için Netanyahu'yu ikna etmekte ne var? Yani arada öyle bir güç dengesizliği var ki Amerika iki hafta silah göndermese, üç hafta mühimmat göndermese İsrail dizleri üzerine çöker. Aradaki ilişki bu kadar dengesiz. Amerika'nın her dediğini İsrail'in yapması zor değil. Bunu bir tarafa yazın. Bu bir ikna etme meselesi değil. Trump'ın Gazze planı kimler arasında tartışıldı? Bir de ona bakın. Görünüşe göre Trump ile Netanyahu arasında plan tartışılmış. Trump Netanyahu'yu ikna etmiş. Sonra da çıkmış. E, hepinize işte müjdemiz var, müjdemiz var. Gazze'de barış geliyor. Bunu söylemiş Trump. İşin doğrusu bu planı Trump yazmış olamaz. Onun fikri olamaz. Planı hazırlayan içinde Trump'ın damadı Kushner'in de olduğu bir ekip. Ve bu ekip ne zamandan beri, ta iki bin on altıdan beri devrede ve İsrail'le ilgili, Filistin'le ilgili bütün planları bunlar yazıyor. O ekibin içinde Netanyahu'nun sağ kolu da var. Kim? Ronald Dermer da var. Yani sözde Trump planını hazırlayanlar arasında İsrailli bakan var, İsrail'in adamları da var. Bu plan Yahudilerle Yahudiler arasında görüşüldü. Yahudilerle Yahudiler uzlaştı ve çıktı bu plan ortaya. Adına da Trump dediler. Eğer Gazze'de iki tarafın olduğu söyleniyorsa, böyle bir varsayımınız varsa Trump'ın bir yanında Netanyahu olmalıydı. Diğer yanında da mesela Filistin Yönetimi Devlet Başkanı Mahmud Abbas olmalıydı. Daha önceki fotoğrafları hatırlayın, işte Clinton fotoğraflarını falan hatırlayın. Bir tarafta Filistin, bir tarafta İsrail.
Böyle anlaşmaya varılır. Ama Mahmud Abbas, yani Filistin lideri, Trump seçildikten sonra bir kez bile Amerika'ya gidemedi. Bırakınız Beyaz Saray'da ağırlanmayı, Mahmud Abbas'ın geçen hafta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmasına bile Trump izin vermedi. Trump Amerika'sı Abbas'ın vizesini iptal etti, vizesini. Düşünebiliyor musunuz? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na gidemiyor bir lider. Trump'ın bu meseledeki yerini, konumunu iyi görmek lazım. Trump tarafsız bir hakem değil, bir arabulucu değil. Trump Netanyahu'nun daha şovmen bir versiyonu. Onun partneri. Bu gerçekleri bilmeden Trump'ın Gazze planını anlayamayız. Evet, Trump'ın sözde barış planını okudum. yirmi maddeden oluşuyor. Bu aslında bir barış planı değil, bir tuzak. Resmen bir tuzak. Filistinlilere ve Müslüman ülkelere kurulmuş usta işi bir tuzaktan bahsediyoruz. Veya bir oyalama taktiği. İşte biz bunu da yaptık diyecekler. İsrail'in yapamadığı, Gazze'de yapamadığı ne varsa bu plan hepsini diğer ülkelere yaptırmaya kalkıyor. Filistinlilerin elinde silah namına ne varsa çakısına kadar Müslüman ülke devletleri toplayacak. Sonra da Gazze'yi İsrail'e tertemiz, silahtan arındırılmış şekilde ikram edecekler. Ve İsrail'e karşı tüm uluslararası şikayetler geri çekilecek. İsrail'e ve onun yöneticilerine karşı soykırım, insanlığa karşı suç, savaş suçları ve toplu katliam gibi bütün suçlamalar düşe, düşecek. İsrail aklanacak, İsrail paklanacak. Planın özü budur. Dilerseniz şimdi biraz da detaylarına bakalım. Planın birinci olarak, ilk olarak Gazze'lilere bu planda bir seçenek verilmiyor. Ya dediğimizi yaparsınız ya da dediğimizi yaparsınız deniyor. İkinci olarak planda İsrail askerlerinin Gazze'den geri çekilmesi için bir zaman çizelgesi yok. Bir takvim belirlenmemiş. Netanyahu'nun anlaşmanın yayınlanmasının hemen ardından İbranice olarak yayınladığı kutlama videosunda söylediği gibi İsrail ordusunun Gazze'den çekilmesine gerek yok. Plana baktığımızda rehinelerin tamamı serbest bırakıldığında bir kısım İsrail askeri belli yerleri boşaltacak ama küçük belli yerler. Fakat İsrail'in Gazze'nin tamamından çıkmasına gerek yok deniyor planda. Gazze'nin büyük bir kısmı her halükarda İsrail'in elinde kalacak. Rehineler serbest kaldıktan sonra Arap ve Müslüman ülkelerden oluşan bir uluslararası istikrar gücü bölgeye gelecek ve Hamas'ı silahsızlandıracak.
Yani İsrail'in asker kaybetmesine artık gerek kalmayacak. Bu işi Araplar ve Müslüman askerler yapacak. O zaman bile Gazze'nin büyük kısmı İsrail ordusunun denetiminde olacak. Nitekim Araplar bu belirsizlikten rahatsız. En son Ortak Arap bildirisinde İsrail'in tamamen geri çekilmesine atıf vardı. Üçüncü olarak Trump'ın Gazze planı bir barış kurulu oluşturulmasını öngörüyor. Bu kurulun başkanı Amerika Başkanı Donald Trump'ın kendisi olacak. Kurulun diğer üyeleri henüz belirsiz ama İngiltere eski Başbakanı Tony Blair de bu barış kurulunun üyeleri arasında sayılıyor. Blair başından beri Gazze planlarının içinde. Blair'in düşünce kuruluşu İngiltere'deki enstitüsü bir yılı aşkın bir süredir Gazze'nin boşaltılması ve bu arazi üzerinde gayrimenkul projeleri geliştirilmesi üzerinde çalıştı. Blair, Trump'ın damadı Kushner ve Trump ile birlikte geçtiğimiz ay Beyaz Saray'da bir araya geldi ve Gazze'yi konuştu bu üçlü. Yani Blair bu işlerde aktif ve belirleyici bir kişi. Kushner'den farkı yok, Trump'tan farkı yok, Netanyahu'dan farkı yok Tony Blair'in. Irak'ın uluslararası hukuka aykırı şekilde işgal edilmesinde de Tony Blair zamanında çok büyük rol oynamıştı. Şimdi de Gazze'nin parçalara bölünmesinde büyük ihtimalle önemli bir rol oynayacak Tony Blair. Trump planına göre Gazze'de bir teknokratlar hükümeti kurulacak. Hamas kesinlikle Gazze siyasi hayatının içinde yer almayacak. Sözde Filistinlilerden oluşacak yönetim ise Trump başkanlığındaki Barış Kurulu'nun denetiminde ve gözetiminde faaliyet gösterecek. Gazze Filistin yönetiminin parası Barış Kurulu'ndan gelecek. Paranın nasıl harcanacağı, nereye harcanacağı, hangi yöntemlerle harcanacağı vesaire hep bu Barış Kurulu'nun onayıyla mümkün olacak. Ne demiştik? Barış Kurulu'nun başında Trump olacak, bir üyesi de Tony Blair olacak. Elbette paranın kaynağı Amerika olmayacak. Amerika cebinden para çıkarıp Gazze'ye bunları göndermeyecek. Paranın kaynağı yine Müslüman ülkelerden gelen bağışlar olacak. Trump en çok işte Suudi Arabistan gibi, Katar gibi ülkelerden gelecek yüklü miktarda bağışlara güveniyor. Filistinlilerin kendi kendilerini yöneteceği egemen bir hükümete ne zaman kavuşacağı ise belirsiz. Orası boş bırakılmış. Trump planında buna atıf bile yok.
Trump planında oluşturulacak Filistin yönetimine bazı şartlar da empoze ediliyor. Bunları yapmak zorundalar deniyor. Bunlar nedir? Bunları sayalım. Bir, Filistin yönetimi İsrail devletinin izni olmadan hiçbir uluslararası kuruluşa katılamayacak, böyle bir girişimde bulunamayacak. Yani Filistin bağımsız bir devlet olarak mesela Birleşmiş Milletler'e veya başka bir kuruluşa katılamayacak. En son İngiltere, Fransa, Kanada gibi ülkeler Filistin'i bir devlet olarak tanımıştı. Eğer Gazze'liler, Filistinliler Trump'ın planını kabul edecek olur ise bütün dünya ülkeleri de tanısa Filistin kendisini bir devlet olarak bir yere üye yapamayacak. İki, Filistin yönetimi İsrail, Amerika, bunların devletleri ve bunların vatandaşlarına karşı Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde, Uluslararası Adalet Divanı'nda ve diğer tüm mahkemeler önünde hiçbir işlem yapmayacak, dava açmayacak, devam eden tüm davaları reddedecek, İsrail'i, Amerika'yı ve onların vatandaşlarını suçlayacak hiçbir işin içerisinde olmayacak. Bunun anlamı Uluslararası Adalet Divanı ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde İsrail'i aklamaktır, İsrail'i kurtarmaktır. Amerika aleyhine dava açılmasını da engellemektir. Şu anda devam eden bir soykırım ve insanlığa karşı suçlardan iki dava devam ediyor. Netanyahu hakkında biliyorsunuz tutuklama talepli arama kararı var. Ayrıca İsrail Savunma Bakanı hakkında da tutuklama kararı var. İşte İsrail bunların hepsinden kurtulmuş olacak. Kimin eliyle? Filistinlilerin, Arapların ve diğer Müslüman ülkelerin eliyle. Evet, bir şart daha isteniyor Filistin yönetiminden. Eğer bu planı kabul ederlerse bu plana göre kurulacak olan Filistin yönetimi Interpol veya İsrail ile Amerika yasa sistemi dışındaki hiçbir yasa sisteminde İsrail veya Amerika aleyhine dava açamayacak, onların vatan, vatandaşları aleyhine de dava açamayacak. Yani Filistinliler mesela Türkiye'de dava açamayacak. Belçika'da dava açamayacak. Hollanda'da dava açamayacak. Hiçbir yerde dava açamayacaklar. Şu anda hali hazırda İsrail aleyhine davalar açılmaya başlandı biliyorsunuz. İsrail ordusunda görev alan askerler yaşadıkları ülkelere döndüklerinde sorunlar yaşıyorlar. İşte bunu da Trump'ın bu planı çözmüş olacak. Sözde barış planı tam bir ultimatom, tam bir tehdit. Hamas'a, Gazze'lilere, Filistinlilere deniyor ki ya kabul edersin ya da canına okurum. Böyle bir dil var. Bu bir barış dili değil hiç şüphesiz.
Nitekim Trump da dedi ki planı kabul etmesi için Hamas'ın üç dört günü var. Eğer bunu kabul etmezlerse İsrail onların işlerini bitirir dedi Trump. Trump'ın dili bu. Trump, İsrail Hamas tehdidini ortadan kaldırma işini tamamlamak için benim tam desteğimi alacak diye devam etti. Trump bu açıklamaları ne dedik? Netanyahu yanındayken yaptı ve açıklama bir barış planından çok İsrail-Amerikan birlikteliğinin gücünü gösteren bir güç gösterisi, bir şov gibiydi. Hamas'ın bu planı kabul edip etmeyeceği belirsiz. Üst düzey bir Hamas yetkilisi basına verdiği demeçte biz dedi bu planın hiçbir yerinde parçası olmadık, bize bir şey sorulmadı. Plan derhal ateşkes yapılmasını e, emrediyor. Eğer taraflar kabul ederse hemen silahlar susacak deniyor. Hamas'ın tüm rehineleri yetmiş iki saat içinde İsrail'e teslim etmesi isteniyor. İsrail bunun karşılığında müebbet hapis cezasına çarptırılmış iki yüz elli Filistinli tutukluyla yedi Ekim iki bin yirmi üçten sonra gözaltına aldığı bin yedi yüz Gazze'liyi serbest bırakacak. Tüm rehineler iade edildikten sonra silahlarını bırakan Hamas üyelerine de af tanınacak. Plan bağımsız bir Filistin devleti için somut bir yol öngörmüyor. Sadece Filistin halkının devlet olma arzusuna kısacık değiniyor. Gazze'de oluşacak yönetimde Hamas'a hiçbir rol verilmeyecek. Hatta Hamas dağıtılacak, varlığını sürdüremeyecek. İsrail tarafı her şeyden sonra bile Gazze'de çok geniş bir tampon bölgesini elinde tutacaklarını söylüyor. Planda çok fazla açık nokta var, belirsiz nokta var. Bu da İsrail'in planı istediği gibi değiştirmesine olanak sağlayacak. Netanyahu, Trump planının kendileri açısından savaş hedeflerine ulaşılması anlamına geldiğini söylüyor. Yani bu plan uygulanırsa diyor Netanyahu, bütün amaçlarımıza ulaşmış olacağız. Netanyahu'ya göre barış planına uyulup uyulmadığının kriteri, ölçütü ise İsrail'in keyfi olacak. Buna İsrail karar verecek. Bu planın şu ana kadarki planlardan tek farkı, Trump'ın ilk planından tek farkı, Gazze'lilere topraklarını zorla terk etme baskısını yani tehciri içermemesi. Trump son teklifte Filistinlilerin Gazze şeridinde kalmaları için teşvik edileceğini ve daha iyi bir Gazze inşa etme fırsatı kendilerine sunulacağını söylüyor. Teklifte hiç kimse Gazze'yi terk etmeye zorlanmayacak. Ayrılmak isteyenler için bunu yapmak veya geri dönmek özgürlüğü olacak deniyor.
İnsanları kalmaya teşvik edeceğiz ve onlara daha iyi bir Gazze inşa etme fırsatı sunacağız deniliyor. Ama bana sorarsanız bu da bir tuzak. Büyük ihtimalle Gazze'lilerin başka ülkelere gitmeleri için çabalar sürecek. Ayrıca bazı kapılar açılıp Gazze'lilerin kendiliklerinden başka ülkelere kaçmalarına da bir yol oluşturulabilir. Evet, benim bu konudaki görüşlerim bu şekilde. İyimser değilim. Daha önceki planlardan çok büyük bir fark görmüyorum. Gazze'lilere, Filistinlilere ve bölgeye çok büyük tuzaklar içeren sözde bir barış planıyla karşı karşıya olduğumuzu söylemek istiyorum. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Konuyla ilgili görüşlerinizi paylaşırsanız çok memnun olurum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.